Gerçekle yüzleş. Aslanlar tarih yazar, unutma kardeş. Biz kartal değiliz, yemiyoruz leş. Sarı kırmızı sönmeyen ateş. Alev alev yanar, tüm cihan tanır bizi. Vodafone Arena'da kaldı aslanın izi. Söylesene Beşiktaş, kaç kere yendik sizi. Hayat siyah beyaz, izlediniz bitmeyen dizi. Bağır en büyük cimbom,
Bağır Galatasaray,
söyle kimmiş şampiyon.
söyle en büyük kral.
Bağır en büyük cimbom,
Bağır Galatasaray,
söyle kimmiş şampiyon.
söyle en büyük kral.
Şanına şan katmaya geldik, uğruna bu stadı yıkmaya geldik. Galatasaray seni yenmeye geldik. Beşiktaş, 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 Beşiktaş.
Şanına şan katmaya geldik, uğruna bu stadı yıkmaya geldik. Galatasaray seni yenmeye geldik. Beşiktaş, Beşiktaş, Beşiktaş.
Kartallar izliyor avını yüksekten. Biz uçuyorduk yıllarca siz yere düşerken. Uyanma vakti artık kurduğunuz düşlerden. Tarih yazılır cimbom yediğiniz gollerden. Karışır çarşı pazar, bekleriz derbide. Sizi yenmek alışkanlık oldu bak belki.